Trafikte başkomiserdi. Bizim nöbetçi amiri şu köşeydi.
Şu köşeyi, müteferrika karakolu vardı burada.
Şu köşe şeydi. Nöbetçi amiriydi.
Evet.
Bizim kim vardı? Emine vardı pasaportta, değil mi?
Polis memuru Ahu Karabay, arz ederim Sayın Genel Müdürüm.
Polis memuru Elif Alper, arz ederim Sayın Genel Müdürüm.
Girişte de ifade ettiğim gibi bundan tam 41 sene evvel mesleğe komiser yardımcısı olarak başladığım ve 4 yıl boyunca görev yaptığım bu güzel şehre her ne kadar değişik vesilelerle gelip gitmekte isem de Emniyet Genel Müdürü olarak 41 sene sonra ilk göz ağrım olan Trabzon'a gelmiş olmaktan, görev yaptığım aynı binayı, aynı ortamı, aynı havayı teneffüs etmekten gerçekten çok büyük mutluluk duydum. Bir memur için, bir devlet memuru için çok gururlandırıcı, tabii aynı zamanda da hüzünlendirici bir tablo. Niye hüzünlendirici? Çünkü ben o yıllarda burada görev yaptığımda benimle birlikte Trabzon'da göreve başlayan devre arkadaşlarım dahil olmak üzere pek çok meslektaşımız, burada koşturduğumuz, gece gündüz görev yaptığımız arkadaşımız, kimisi eceliyle, kimisi kazada, kimisi görev esnasında hayatlarını kaybedip aramızdan ayrıldılar. Dolayısıyla o arkadaşlarımızın her birerinin burada birlikte teneffüs ettiğimiz bu ortamda silüetlerini, manevi varlıklarını hem hissediyorum, hem buruk bir hatıra olarak anıyorum ve kendilerine rahmet diliyorum. Tabii biz 12 Eylül öncesi burada görev yaptık. Zor bir dönemdi. Üniversite olayları, öğrenci olayları, terör olayları, malum Trabzon'daki Karadeniz Teknik Üniversitesi de o dönemler çokça öğrenci olayları yönünden yoğun olan bir şehir, hareketli bir şehir. Ve ben de o tarihlerde siyasi şubede çalışıyor olmam nedeniyle O hareketliliğin hep merkezinde olduk. Dolayısıyla Trabzon'un bende gerçekten çok özel bir yeri var, hatıraları var. Tabii bir taraftan da anne bağım olan dayılarımın ikamet ettiği bir şehir. Genel Müdür Yardımcısı iken 2008 yılında da bir bölge toplantısı için 11 sene önce yine buraya gelmiştim. Kısmet böyle bir görev nedeniyle yıllar sonra tekrar gelmekmiş. Tabii biz yıl içerisinde tüm illerimizi il bazlı veya bölge bazlı ziyaretler yapıyoruz. 1 Ocak'ta başlayan 31 Mart mahalli seçimlerinin genel güvenliğiyle alakalı Sayın Bakanımızla beraber bakan yardımcıları, bölge illerinin valileri, emniyet müdürleri, jandarma komutanlarıyla 7 ayrı bölgede 81 ilimizin bu saydığım yöneticileriyle genel toplantılar yapmış idik. Bunun dışında da münferiden illeri ziyaret edip il emniyet müdürlüklerimizin emniyet ve asayiş hizmetlerini, mevcut durumunu, ihtiyaçlarını, taleplerini, sorunlarını yerinde de birebir görmek, arkadaşlarımızdan bilgi almak amacıyla fırsat buldukça ziyaret ediyoruz. Ve bu ziyaretlerimizde de emniyet müdürlüklerimizin üst yöneticileriyle, emniyet müdür yardımcıları, şube müdürleriyle bir değerlendirme toplantısı ve bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. Bugün de biraz sonra burada da yine bahsettiğim arkadaşlarımızla genel bir değerlendirme toplantısı yapıp il hakkında briefing alacağız. Trabzon, Türkiye'deki hemen tüm illerimizin olduğu gibi güvenlik, huzur, asayiş yönünden oldukça yüksek performansı ve değerleri olan bir ilimiz. Emniyet Müdürümüzden biraz önce aldığım rakamlar itibariyle de toplam suç sayısı, suçların aydınlatılma oranı yönüyle oldukça başarılı olan bir ilimiz. Mala karşı işlenen suçlardaki aydınlatma oranı Türkiye ortalamasının oldukça üzerinde olan bir ilimiz. Bu oldukça memnuniyet verici bir rakam.
Arkadaşlarımız tüm Türkiye'de 300 bin civarında polisimiz gece gündüz vatandaşımızın huzuru, sükûnu için canla başla büyük bir fedakarlıkla görev yapıyor. Bunu tüm vatandaşlarımız, halkımız zaten görüyor ve takdir ediyor. Aynı şekilde de Trabzon'da görev yapan 2500 civarındaki personelimiz aynı gayretle, aynı duyarlılıkla görevlerini ifa ediyorlar. Trabzon halkının, vatandaşının sağlıklı, huzurlu bir şekilde özel hayatını, iş hayatını, okul hayatını, çalışma hayatını geçirmesini sağlayacak ortamı hazır etmeye çalışıyorlar. Geçtiğimiz dönemde Türkiye genelinde aldığımız 15 bin civarındaki çarşı mahalle bekçi kadrosundan 400'e yakın Trabzon'a planlama yapıldı son alınanlarla birlikte. Benim görev yaptığım yıllarda çarşı mahalle bekçileri son derece önemli işlevi olan ve vatandaşın da o bekçi düdüğünü duymasıyla rahat bir uykuya dalma ilintisi kurduğu bir mekanizmaydı. Yani sokaktaki bekçi düdüğünü duyan vatandaş, dışarıda huzur var, ben de huzur içerisinde gözlerimi kapatıp uyuyabilirim diyecek bir atmosferi hissediyordu. Sayısı azdı, kısıtlıydı ama oldukça etkiliydi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın gerçekten bu çarşı mahalle bekçileri konusunda Emniyet Teşkilatı'na, ki hedefimiz inşallah 30 bin bekçi sayısına ulaşmak Türkiye genelinde, bu yıl alınanlarla ve alınacaklarla birlikte bu 30 bin sayısı çok önemli bir rakam. İllerimizde işte Trabzon'da 400'e yakın olmak üzere illerin büyüklüğüne göre, ihtiyaç durumuna göre 1000, 1500, 2000 olan büyük illerimiz var. Hatta üzerinde sayısı olan. Dolayısıyla bu çarşı mahalle bekçilerinin gecelerin huzur ve sükununu temin etmede çok önemli rol üstlendiğini ve bundan sonra da üstleneceğini. Dolayısıyla Trabzon'da da inanıyorum ki var olan huzur ortamını inşallah bu çarşı mahalle bekçileri ve diğer Gece hizmet veren devriyeler, motorize ekipler vesairelerle daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde yerine getirmiş olacaklar. Ben bu vesileyle, sizler aracılığıyla benim için tekrar söylüyorum, çok ayrı bir yeri, özel bir yeri olan Trabzon'da yaşayan insanlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize, tanıdıklarımıza, tüm hemşehrilerime sizler aracılığıyla sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Yarın yapılacak olan mahalli idareler genel seçiminin de hem Trabzon için, hem bölgemiz için, hem ülkemiz için, hem içinde bulunduğumuz coğrafya için hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Herkese selam, sevgi, saygı, muhabbet sunuyorum. Teşekkür ederim. Evet.